Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar dilerim. E, dersime başlamadan önce öncelikle e, şunu belirtmek istiyorum. E, videoları kendi öğrencilerim için e, oluşturmak istedim. Tabii ki e, farklı şehirlerden e, kader birliği yaptığımız çok çok fazla sayıda e, arkadaşlarımız var. İnşallah onlar için de arkadaşlar faydalı olur. Tabii ki ön lisans ve e, hızlandırılmış gruplarımızda e, çok farklı yerlerdeydi konu olarak. E, ancak hukukun temel kavramları, hukukta borçluk türleri e, arkadaşlar ve e, hukukta yaptırım türlerini işlemiştik. E, medeni hukuktan başlayarak arkadaşlar dersimizi devam ettireceğiz. E, medeni hukukun inceleme alanlarını aslında temel hukuk kavramlarında görmüştük. Kişiler hukuku, miras hukuku, aile hukuku ve eşya hukuku şeklinde dört ana başlık altında incelenir. Kişiler hukukundan başlayarak dersimizi devam ettireceğiz. Kişi nedir? Kişi haklara ve borçlara sahip olabilen varlıklardır. Tüzel kişiler ve gerçek kişiler şeklinde arkadaşlar incelenecek. Tabii ki öncelikle gerçek kişilere bakacağız. Gerçek kişiler bizleriz. Gerçek kişiliğin başlangıcı ise medeni kanuna göre çocuğun sağ ve tam doğduğu anda gerçekleşir arkadaşlar. Sağ doğumdan kasıt doğduktan sonra bir an bile olsa yaşamış olmasını, tam doğumdan kasıt ise anne bedeninden tamamen ayrılmasını ifade eder. Yani o göbek kordonunun aslında kesilme anı var ya arkadaşlar, oradan bize bahsediyor. Evet, peki bu gerçek kişilik sağ ve tam doğumla gerçekleşecek de gerçek kişinin hakları ne zaman başlayacak arkadaşlar? Evet, yani hak ehliyeti ne zaman başlayacak? Tabii ki biz burada kısa bir şekilde değineceğiz. Ancak hak ve fiil ehliyeti farklı bir başlık altında da yine incelenecek arkadaşlar. Gerçek kişinin hakları ise daha doğumdan çok önceki bir döneme atılarak sağ ve tam doğmak şartı ile anne bedenine cenin olarak düştüğü anda çocuğun faydalanacağı bir haktır arkadaşlar. Evet, gerçek kişilik çocuğun sağ ve tam doğduğu anda başlar. Ancak gerçek kişinin hakları çocuğun sağ ve tam doğmak şartı ile anne bedenine cenin olarak düştüğü anda başlayacaktır arkadaşlar. Bu cenin için yapılmış olan bir vasiyetname ya da miras var ise arkadaşlar, e, ne olacaktır? Tabii ki çocuk sağ ve tam doğmak şartı ile bunlardan faydalanacaktır arkadaşlar. E, çocuğun kişilik kazanıp kazanamaması miras hukuku açısından çok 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 önemlidir. Çünkü alt soy her zaman için miras dengesini değiştiren kavramdır. Ve çocuk henüz doğmadan önce kendisi için yapılmış bir miras ya da vasiyetname gibi bir işlem var ise sağ doğduğu anda bu haklardan faydalanacaktır arkadaşlar. Bunu bilelim. Gerçek kişiliğin sona ermesi ölüm ve gayiplik şeklinde karşımıza çıkacak. Ölüm de ölüm karinesi ve birlikte ölüm karinesi şeklinde. Gayipliği de ölüm tehlikesi içerisinde kaybolma ve uzun zamandan beri haber alınamama durumlarında işleyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde e, aşağıdakilerden hangisi gerçek kişiliği sona erdiren e, nedenlerden değildir deyip e, burada ölüm, ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi, gayipliği verip e, başka bir şık da alta sunabilir arkadaşlar. E, dikkat edelim. Ölüm diyeceğiz. Ölüm gerçek kişiliği sona erdiren hukuki bir olaydır. Hukuki olay, e, hukuk düzeninin kişilere kendileri istesin istemesin bazı sonuçlar bağladığı olaylardır arkadaşlar. E, örneğin doğum ve ölüm hukuki birer olaydır. E, ölüm ile gerçek kişilik sona erecek, kişinin şahsiyet hakları sona erecek ancak mal varlığı hakları mirasçıları lehine geçecektir. Tabii ki borçları haklarından daha fazla değilse arkadaşlar. Evet. Ölüm karinesi ve birlikte ölüm karinesi şeklinde inceleyeceğiz. Ölüm karinesi ölümüne kesin gözle bakılacak şekilde kaybolan ve cesedi bulunamayan kimseler için düzenlenen bir karinedir. Gemi kazası, uçak kazası, savaş, patlama gibi durumlarda ben kişinin kaybolmasını göz önünde bulundurursam ve her türlü aramaya rağmen ceset bulunamaz ise evet bu kişi hakkında ölüm karinesi düzenlenebilir. Tabii ki arkadaşlar e, ölüm karinesini düzenlemeye yetkili olan kişi, makam, merci kim olacak? Dikkat ediyorum. Mahallinin en yüksek mülki idare amiri tarafından kişinin nüfusunun ilgili yerine yani künyesine ölüm kaydı düşülür. Buna ölüm karinesi denir. Mahallinin en yüksek mülki idare amiri kimdir? İllerde valiler, ilçelerde kaymakamlar olacak arkadaşlar. Lütfen e, muhtar e, kavramı aklınıza kesinlikle gelmesin. Çünkü e, bu cevabı duymuştum sizlerden, hatırlıyorum çünkü. Evet, e, havada parçalanarak okyanusa düşen uçakta e, bulunan bir kimsenin öldüğünü kesin gözle bakacak durumdayım değil mi arkadaşlar? Yani e, çok düşük bir ihtimaldir bunun yaşama şansının olması. E, bu durumda kişi hakkında ölüm karinesi düzenlenir mi? Evet arkadaşlar. Ölüm karinesinden yararlanmak isteyen kimseler olayı ispat etmekte yükümlüdürler. Ayrıca herhangi bir mahkeme kaydına ihtiyaç yoktur. Bakın burada mahkeme yok. Sadece ölüm kaydını da mülki idare amiri gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yetkili olan kişi İllerde vali, ilçelerde kaymakam olacak. Ölüm karinesi sonucu künyesine ölüm kaydı düşülen kişinin evliliği kendiliğinden sona eriyor. Çünkü kişilik hakları da sona erecek. E, dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi de arkadaşlar, e, bu kişi e, künyesine yani ölüm kaydı düşülen kişinin miras, mirasçılarına herhangi bir teminat süresi verilmeksizin doğrudan geçiyor arkadaşlar. E, dikkat etmemiz gereken önemli hususlar. Evet, e, ancak şunu bilelim e, ölüm karinesi ile ilgili. Ölüm karinesi adi bir karinedir. Aksi her türlü delil ile ispat edilebilir arkadaşlar. Karineden bahsetmiştim, hatırlayın. E, kesin karine, adi karine, bunlarla ilgili örnekler vermiştim arkadaşlar. E, evet, birlikte ölüm karinesi der isek hangisinin evvel hangisinin sonra öldüğü tayin mümkün olmaksızın ölenler bir anda ölmüş sayılırlar. E, birlikte ölüm karinesinin önemi aslında şuradan e, geliyor bize. Yani önem e, derecesi şu. Aslında miras hukuku açısından önemli arkadaşlar. Yani olay tamamen duygusal olacak. Dikkat edelim. Öldükleri kesin. Ancak ne zaman öldükleri belirlenemeyen kişilerin ölüm anının tespiti için öngörülüyor. E, çünkü neden? Haklarında birlikte ölüm karinesi düzenlenen kişiler kanun gereği birbirinin mirasçısı olamazlar arkadaşlar. Evet, kanun gereği birbirinin mirasçısı olamıyorlar. Evet. Çünkü miras bırakanın ölüm anında mirasçısının sağ olması gerekir arkadaşlar. Evet. Bakın notumuzda da zaten e, biraz önceki söylediğim var. Örneğin eşlerden biri diğerinden önce veya sonra ölmüş ise sonra ölen diğerinin mirasçısı olduğu halde aynı anda öldükleri zaman birbirinin mirasçısı olamazlar. Hatırlayın arkadaşlar, e, bir eş e, vardı, e, ismi Refik'ti, hanımı vardı Refika. Hatırlayalım, Refik'le Refika e, birlikte tatile çıkarlarken kaza geçirmişlerdi ve çocukları yoktu bunların, alt soyları yoktu. E, haklarında birlikte ölüm karinesi düzenlendiği için birbirinin mirasçısı olamamışlardı. Her birinin mirası kendi soylarına geçmişti arkadaşlar. Hatırlayalım lütfen. Evet, devam edelim. Birlikte ölüm karinesi de adi bir karinedir arkadaşlar. Ee, bakın burada adi karine olması şu.
Aslında ölüm gerçek, ancak ölüm anlarının tespiti açısından adi karinedir. Bilemeyiz ki hangisi hangisinden bir saniye ya da dört saniye sonra öldüğünü, değil mi arkadaşlar? Çünkü bu ölüm anının tespit edilmesi için öngörülen karine olduğu için o yüzden e, adi bir karinedir diyeceğiz. Evet, gelelim gerçek kişiliği sona erdiren bir diğer neden ise gayiplik olacak. Gayiplik de gerçek kişiliği sona erdiren bir nedendir. İki şekilde karşımıza çıkıyor gayiplik. Ölüm tehlikesi içerisinde kaybolma ve uzun zamandan beri haber alınamama durumu. Şimdi arkadaşlar, ölüm tehlikesi içerisinde kaybolan kişinin ölmüş olmasına kesin gözle bakacak e, bir şey söz konusu olmasa da ölüm hakkında kuvvetli bir olasılık vardır. Dikkat ediyorum. Bakın, kesin gözle bakılacak şekilde kaybolma olsa zaten ölüm karinesi düzenlenecek hakkında. O yüzden kesin gözle bakılmasa da kuvvetli bir olasılık var arkadaşlar. İşte ölüm tehlikesi içerisinde kaybolan kişinin gayiplik kararı ne zaman verilecek? Nerede verilecek? Kimler talep edecek arkadaşlar? Evet, hakları ölüme bağlı olan kimseler, yani gayip olan kişinin eşi, çocukları ya da bu kişinin düşünün e, askere gitme çağı geldi, gelen bir kişi olarak düşünün. Askerlik şubesinden bir e, arama çıksa arkadaşlar, bakın biz bunların hepsini e, hakları ölüme bağlı olan kişiler olarak değerlendirelim. Bunların talebi üzerine hakim gayipliğe karar verir. Hangi hakim verecek gayipliğe karar? Evet, gaibin son yerleşim yeri sulh hukuk mahkemesi yetkili mercidir. Dikkat ediyorum. Peki ne zaman? Arkadaşlar, ölümüne muhtemel, yani kuvvetli olasılık ile bakılabilecek şekilde bir tehlike içerisinde kaybolan kişinin kaybolmasından itibaren bir yıl geçmelidir ki bu süre eğer geçmez ise kimse kişi için mahkemeye gayiplik talebinde bulunamaz arkadaşlar. Evet, bu sürenin geçmesi gerekiyor. Evet, havada parçalanarak okyanusa düşen uçaktaki kişinin ölümüne kesin gözle bakıp hakkında ölüm karinesi düzenleneceğini söylemiştim biraz önce. Ancak e, düşünün, bir sporcusunuz ve Palandöken ya da Uludağ kayağa gittiniz, değil mi? Bu kişinin orada kaybolması e, durumunda ben o kişinin ölümüne kesin gözle bakamam ki. Değil mi arkadaşlar? Ama kuvvetli de bir olasılık vardır. İşte bu durumda arkadaşlar ne olur?
Kişi hakkında ölüm tehlikesi içerisinde kaybolmasından dolayı gayiplik kararı verilebilir. Ya da e, bir avcının ormanda ava gidip kaybolduğunu düşünün. Değil mi arkadaşlar? Bu durumda da ölümüne kesin gözle bakılmasa da hakkında kuvvetli bir olasılık olacaktır arkadaşlar. Evet, e, devam edelim. Evet, yerleşim yeri Sulh Hukuk Mahkemesi'ni unutmuyoruz arkadaşlar. Gayiplik talebinde yetkili olan mahkeme, e, gaibin son yerleşim yeri Sulh Hukuk Mahkemesi olacak. Evet, diğer e, gayipliğe neden olan işlem uzun zamandan beri haber alınamamadır. Yani kişi gitmiştir ve bir daha gelmemiştir arkadaşlar. Uzun zamandan beri haber alınamama durumunda kişinin ölü ya da sağ olduğuna dair herhangi bir bilgi ve haberin bulunmaması durumu. Peki ne kadar gidecek, ne kadar gelmeyecek arkadaşlar bu kişi? Evet, hep derste bana şunu söylüyordunuz. Hocam neden gayip olan kişiler hep beyler oluyor diye. Arkadaşlar bilmiyorum aslında örneklerimiz o şekilde oluyordu ama e, biliyorsunuz e, sizler de bizim için çok değerlisiniz. Sadece bilmiyorum artık e, haberlerden mi, dizilerden mi, filmlerden mi kaynaklanıyor? Tam o kadarını çözemedim ama hani doğrudan böyle beyler geliyor aklıma gayiplikte örnek verecek olursam. Özellikle bu uzun zamandan beri haber alınamama durumunda. E, burada arkadaşlar gayiplik kararının verilebilmesi için e, kişinin en son haber alma tarihi üzerinden beşinci yılın geçmiş olması gerekir. beş yıl geçmedikten e, sonra kesinlikle arkadaşlar e, kişi hakkında gayiplik talebinde bulunulamaz diyeceğiz. Evet. Gayiplik kararı ile birlikte gayip olan kişinin, yani iki durumda da, bakın ölüm tehlikesi içerisinde kaybolma durumunda da, e, uzun zamandan beri haber alınamama durumunda da gayip olan kişinin evliliği kendiliğinden sona ermez. Bak ölüm karinesinde kendiliğinden sona eriyordu. Değil mi arkadaşlar? Ancak kesinlikle gayiplikte kendiliğinden sona ermez. Hakkında gayiplik kararı düzenlenen kişinin karısı ya da kocası arkadaşlar, gayiplik talebiyle birlikte ayrıca evliliğin feshini de talep edebilecektir arkadaşlar. Bakın ölüm karinesiyle farklılıklarına. Ayrıca her ikisinde de gayiplik kararı kendiliğinden, yani kanundan dolayı gerçekleşmiyor. Hakları ölüme bağlı olan kimselerin bizzat mahkemeye giderek başvurması gerekmektedir arkadaşlar. Gelelim bakın örneğimize.
Ben bu haberi ince detaylarıyla okudum arkadaşlar. Bu amca kırk bir yıl e, hani uzaklaşmış e, ve borçları varmış ve dönüp geliyor kırk bir yıl sonra ailesine kavuşan kişi hakkındaki gayiplik kararından kurtulmak istiyor diye aslında bir haber yapılmış. E, görmeniz açısından bunu ekledim. Güzel bir örnek teşkil eder. Evet, gelelim mirasa arkadaşlar. E, gayiplikte miras e, ölüm karinesinde olduğu gibi doğrudan mirasçılara geçmiyor. Neden? Gayip olan kişi çıkıp gelirse verin benim mallarımı derse arkadaşlar ne olacak? Adam her zaman için, yine adam dedim çok pardon arkadaşlar, gayip olan kişi verin benim mallarımı derse isteme yetkisine her zaman için sahiptir. Çünkü neden? Asli zilliyettir. Malın asıl sahibi olan kişi gayip olan kişidir arkadaşlar. Bu yüzden de gaibin dönme ihtimali olduğu için mirasçılara miras belirli bir teminat karşılığında verilecektir. Bakalım bu teminat sürelerine. Ölümüne olası gözle bakılacak durumda kaybolma durumunda miras, mirasçıların teslim edilmesinden başlayarak, yani teslim tarihinden başlayarak beş yıl. Uzun zamandan beri haber alınamama durumunda ise en son haber alma tarihinden başlayarak on beş yıl boyunca teminat karşılığında verilecek. Dikkat ediyorum, ölümüne olası gözle bakılacak şekilde kaybolma durumunda arkadaşlar miras mirasçılara, yani tesliminden e, itibaren, teslim gününden başlayarak beş yıl diyeceğim, ifade bu olacak. Uzun zamandan beri haber alınamama durumunda ise en son haber alma tarihinden başlayarak on beş yıl boyunca teminat karşılığında verilecektir arkadaşlar. Evet, gayip olan kişi e, eğer yüz yaşına gelirse ki durumunda da teminat kendiliğinden sona erecektir. Çünkü kişinin artık ölmüş olmasına kesin gözle bakılır arkadaşlar. Ve e, bu süreler zaten geçtikten sonra e, burada kişiler mirasa kesin olarak sahip olurlar. Ancak şunu unutmayalım, gayip olan kişi çıkıp gelirse verin benim mallarımı der ise bu malları isteme yetkisine her zaman sahip. Hatırlayalım, asli zilliyettir arkadaşlar. Bakın, malı nasıl sahibi? Gayip olan kişidir. Dikkat edelim lütfen. Evet. Bakın burada da ıssız bir adaya düşen bir çift var. Ee, Sizce bunlar hakkında gayiplik kararı mı verilir? Yoksa ölüm karinesi mi düzenlenebilir? Bir düşünün arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Diğer derste e, gerçek kişilerde hak ve fiil ehliyetini işleyeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.